Almanya Tanköy. Aa, bizim güzel köyümüz. Bizim güzel köyümüz. Ya inan ki bu devirde e, en güzel olan şey köylerdir. Köylerde yaşamak, köylerde düzene girmek. Köy hayatı şehir hayatından daha güzel. Şehir kalabalık olduğu için ister istemez insan sıkıntı yaşıyor görüntüden. Ama yani ara sıra böyle bir köyde yaşamak e, dünyanın her yerinde güzeldir. Tabii ki köylerde yaşamın da imkanlarıyla güzelliği vardır. İmkan yoksa e, köyün bir güzelliği de olmaz. Ama örnek araban olacak, örnek gidiş gelişin sıkıntı olmayacak, örnek bahçen olacak güzel, oturup kafanı dinleyebileceğin bir yer olacak. E, bunlar insan hayatında çok önemli. Almanya'nın e, bir özelliği de çok bulutlu oluyor. Genelde bu Almanya'da yağmurlar daha çok oluyor. Bu kıtanın güzelliği e, yaratanın e, yarattıkları e, mükemmel bir e, kıtadır. E, tabii güneş açısından zengin e, değil ama e, su, e, iklim e, konusunda çok zengin bir kıta. Suyu çok aşırı şekilde yoğun. Yani bereketli bir toprak Almanya'nın toprakları. Orta Doğu'dan diğer ülkelerden daha bereketli ama burada üretim çok aşırı şekilde olmuyor. Genelde e, devlet farklı bir sistem her ülkede olduğu gibi. Buradaki sistem de üretimi fazla e, öngören bir sistem yok yani. Daha çok tüketimi öngören bir sistem. Dünyayı sömürüp burada tü- tüketiyorlar. Bu da insani olarak onları fazla bir geliştirmiyor. Yani gerçek Avrupa toplumu e, üretken bir toplum değil. E, eskiden belki üretken ama şimdi tüketici bir toplum. Yani köyde bile adam üretmiyor. Tüketici, tüketici bir toplum. Dünyanın çok yerlerinden e, alıp getirip burada yiyorlar. Bu da insani olarak e, ruhları kirletiyor. Aslında bu kıtada üretim olursa bu kıta çok zengin bir kıta. Bütün dünya bakabilir. E, iklimiyle, suyuyla, her şeyiyle ama kıtanın güzel e, bir fikre hala sahip değil. Yani kıtanı yönetenler güzel insani bir fikre hala sahip değil. Bu da insani olarak geliştirmiyor. Tabii bilinç olarak, sistemsel olarak bizden ileride oldukları kesin. Ama e, üretim konusunda, e, insani e, konusunda hala zaafları çok var.
Ama bilinç, e, yasa konusunda bizde adamlar bir yüz sene ileride yani. Almanya, Avrupa, Fransa, İtalya, Avrupa kıtasının e, özelliklerinden en önemlisi iklimdir. Yani iklimin burada e, suyun bol olması, okyanuslara yakın olduğu için yağmurlar çok oluyor. Yani burada adam, çiftçiler genelde kendi topraklarını sulamıyor. Sulama sistemi yok. Amerika kıtasında var ama bu Avrupa kıtasında yok. Neden? Çünkü suyu çok. Her hafta yağmur var yazın. O açısıyla güzel bir yer. Mükemmel bir yer. Ondan dolayı insanların e, bu şekilde e, keşke e, insanlıkta da gerçek tabii ki. Bu bir gerçekliktir ama şu an bildiğimiz e, hayat olarak, gerçek bireysel olarak yaşamak, e, Avrupa kültüründe var olmak çok güzel bir yaklaşım, güzel bir düşünce. İnsani olarak geliştiriyor insanı. E, ve e, bireysel anlamda da ruhsal anlamda da insanı geliştiren bir kıta. Ama tabii ki e, her yerde de olduğu gibi bilinçsiz insan her yerde de bilinçsizdir. Yani kıtanın varlığı insanı değiştirmez. Yasal ve sistemsel olarak e, ülkelerden ileri olmalarının nedeni yasaya önem vermeleridir. İnsani açıdan önem verdikleri için büyük bir gelişim var. Şunu döndüreyim kendime şimdi. Nasıl döndüreceğim kendime? Şuraya basacağım. Nasıl dönecek bana? Şimdi dön döndürmesini de bilmiyorum. Aa, şimdi rüzgar esiyor. Yazın göreceğiz. Yazın çok güzel bir köy. Gerçek e, bu köyde yaşamak ben isterdim. Keşke bu köyde de olsaydık ya. Mükemmel bir köy. Bu köyün güzelliği e, e, iklimsel olarak çok iyi. Diğer videolarda da çektim. E, üç yerden e, su geçen bir güzergaha sahip. İç köyün içinden üç yerden su geliyor. Köyün bu özelliği çok iyi ama burada hayvancılık neredeyse yok. Çünkü nedeni insanlar dedim ya ilk başta üretici değil. İnsanlar tüketici olduğu için, paraya dayalı bir sistem olduğu için e, üretime önem vermiyorlar. Diğer ülkelerden alıp burada yiyor, tüketiyorlar. E, burada aslında hayvancılık gibi konularda Avrupa kıtası çok zengin bir kıtadır. E, su açısından e, ileri olduğu için çok mükemmel hayvancılık yapılır. Çok güzel e, paralar kazanılır ama ne yazık ki burada devletin koyduğu sistem buna uygun değil. Çünkü ormanları koruma altına alıp insanları üretilmemesi için ellerinden geleni yapıyorlar. Çünkü e, bu şekilde istedikleri fiyatta e, toplumu sömürebiliyorlar. Eğer bunun önünü açsalar bu sefer e, sistem vergisel olarak çok daha az, az bir Az bir gelir elde ettiği için e, bunu yapmıyorlar bilinçli bir şekilde. E, burada da bilinçli bir yönetim tarzı var. E, zengine dayalı, zengini mesut, mutlu eden bir sistem var Türkiye gibi. Dünyanın her yerinde olduğu gibi. Yöneticiler aslında yönetilirler, yönetenler zenginlerdir. Yasalar değildir. Yasalar zenginlere göre dizayn edilmiş toplumlar arasındaki bir anlaşmadır. Zengin ile fakiri anlaştıran bir yasa. Yani o anlamda yasalar çıkmıştır dünyanın her yerinde. Adaleti, eşitliği ve özgürlüğü temin altına almış ve hiçbir sınıfı ayırt etmeyen, bütünüyle hükmeden bir yasa yok şu an. Dünyanın hiçbir yerinde yok böyle bir yönetim tarzı. Avrupa'nın ileri olmasının nedeni köle ile efendinin anlaşma yapmasıdır. Anlaşma, o anlaşma metninin yasa olmasıdır Türkiye gibi. Ve bu yasalar e, Türkiye'den biraz daha ileri. Yani köleyi e, daha mesut eden, mutlu eden bir yasa. E, Türkiye'de bu anlaşma olmadığı için e, daha çok sömürme imkanına sahip e, oluyorsun, sömürülüyorsun. Burada sömürülmüyorsun. Yani enflasyonu, işte diyelim faizi, şeyi, hepsi yani belirli bir sisteme göre hareket ettiği için e, insanlar mağdur olmuyor ve insanlar mutlu yaşayabiliyor ve bunun bir ötesini de istemiyor. Yani zaten diyor yeterli bana. İşte bu yaşam felsefesinde, yaşam sahasında bu şekilde insanlar daha rahat mutlu olabiliyor. Mutluluk, eşitlik, özgürlük bu gibi şey değerlerin e, bilinç olarak buralarda başlaması insani olarak güzeldir. Yani şu an insan bilinci çok küçüktür. Yani şu an dünyamızdaki insan bilinci tam gelişmemiştir. Ama gelişime doğru burada çok hızlı gidiyor. Gelişim burada var yani. Değişim var. Türkiye'de mesela yüzde bir, yüzde ikilik bir değişim varsa burada yüzde elli, yüzde kırk çok yüksek bir değişim var. Gelişim var. Bu değerler üzerinde sessizce, sedasızca bir köyde yaşamak gerçek insani olarak çok güzel. Duyacağın ses, kuş sesi, su sesi, içsel dünyanın farklı bir boyutta oluyor. Doğanın, yaşamın öyküsünü güzel okuyabiliyorsun burada. Bu insan olarak daha çok geliştiriyor. Bu dünyanın her yerinde böyle bir iklim var ama ruhsal ve yaşamsal koşullar yok. Mesela Türkiye'de böyle köyler de var ama sosyal olarak e, rahat olmadığın zaman e, bunu düşünecek e, durumun olmaz. Burada sosyal olarak rahat olduğun için, e, kaygıların olmadığı için rahat bu e, doğayı dinleme e, beceriye sahip olabiliyorsun. Bu becerinin açığa çıkmasının nedeni de aslında budur. Sosyal yaşamın koşullarının buna uygun olması çok önemli. İşte bizim köyümüz gerçek iki bin hanelik bir köy. Her, burada insanlar komşuluk ilişkileri yok. Burada komşu arkadaşındır komşun. Tanıdığındır komşun. Ee, onun dışında ilişkilerine göre komşuluk oluyor. Onun dışında komşuluk yok. Çünkü bireysel anlamda çok e, uzak yaşadıkları için.
Herkese güzellikler dilerim.